Merhabalar sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta Aralık'ın ikinci haftasındayız. sekiz on dört Aralık haftası. Sevgili balıklara neler getirecek? Hangi konular gündemleriniz olacak? Haftanın yedi günü neler yaşayacaksınız? Detaylarıyla şimdi size aktarıyor olacağım. Odaklanmayı, uyumlanmayı sakın unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, hoş geldiniz diyorum. İyi ki de geldiniz, iyi ki de karşılaştık. Evet, kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir rehberliğe çıktığınızı, işte bu yolculukla da neler yaşayacağınızı haftalar içinde videolarımı izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve Aralık'ın ikinci haftası sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklara neler yaşatacak bakalım. Hangi konular gündeminde olacak? sekiz on dört Aralık haftası sevgili balıklara hangi enerjileri getirecek? Nasıl uğrayacak bakalım hayat, şanslar, kadersel konular. Çok fazla var bu hafta. Sen neler yaşayacaksın yepyeni haftada? Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. sekiz on dört Aralık haftasına geldik bakalım. Evet, yılın bitmesine az kaldı. Bakalım siz neler yaşayacaksınız? Neler olacak hayatınızda? Emlak konuları var, ilişkiler var, toprak satışları var, iş sorumlulukları var. Hmm. Şanslar var. Hadi bakalım. Evet, pazartesi günü gündeminiz ikili ilişkiler. Kalbin boş, kimse yok. İşte belki de hayat senin karşına bir kadersel eş çıkartacak. Pazartesi günü bir bakmışsın ki hayatın aşkıyla karşılaşmış bazılarınız ve bu artı eksi iki gün şeklinde ve bir haftaya yayılan enerjiyi de verecek hayatında. Ve sen aşkın içine düşeceksin sevgili balık. Aşkın canlanacak o gün. Aşk heyecanı saracak etrafını. Genç partner, genç aşk, aşkın canlanışı ve partnerlik hayatında sözlerin artık gökyüzüne mühürlenmesi durumu oluşabilir. Vaatlerin verilmesi, verilen vaatlerle ilgili konularda artık bana bir söz verdi, bunu tutman lazım gibi konuşmaların yapılması durumu, geleceğe dair söz ve nişan konuları gündeminde olurken partneri olan ya da evli olanlarınsa ilişkiyi tekrar canlanma heyecanı olacak o gün için. Gerçekten aşk, aşk, aşk olacak, coşku olacak, duygu olacak sizin adınıza görünüyor pazartesi günü.
Evet, salı gününe geldiğimizde sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, ilişkileri olanlar bize bizden fayda var, hadi daha da yakınlaşalım, bu güvenli yolculuğumuza birlikte devam edelim dediği durumlar olurken hayatında zaten güveneceği partner olsun diye dua eden karşılaşacaksın. Bak, gelecek senin hayatına bu kişi ve önündeki altı aylık zinciri başlatacak. Burada da güvenli aşk yolculuğuna başlıyor olacaksın. İkinci konu, bazı balıkların eğitim kurumları ile ilişkileri olanlar varsa eğitim kurumuna gitmek, yeni bir okula başlamak, derse başlamak, güvenli olarak senin güvenli seyahatin okul hayatı içerisindeki eğitim durumların olabilir. Bunlar konu gündem olurken belki yeni bir eğitim almaya başlayacaksın bilmediğin bir konuda, ki bunu daha önceki aylardaki videolarımda hep söylemiştim size. Ve salı günü enerjiler diyor ki okul gidiş gelişlerindeki seyahatli güvenlik araçları, mesela çocuk transferleri, bu okul servisleri ile ilgili konu gündemin daha sıkıya alınması ve daha güvenlik hale getirilmesi durumu doğabilir konu gündem olarak. İkili ilişkilerde bize bizden fayda var. Hayatıma devam edebileceğim partner gelsin diyorsan da geliyor zaten bu hafta. Evliysen ya da ilişkinde varsa daha iyiye götürecek. Son beş yıl belki iyi geçmedi ama daha iyiye doğru giden bir altı aylık daha zinciri başlatacak salı günü. Evet, çarşamba gününe geldiğimizde şans, kısmet. Şimdi biri gönül kapınızı çalabilir, ben geldim kalbine beni alır mısın diyebilir. Bir plan yapılacak, o da geleceğe dair olacak şanslar ve kısmetler zinciri var çarşamba günü hayatında. Ee, Bazılarınız için, bekarlar için işte burada ya sen teklif götürürsün ya da karşı taraftan teklif gelir. Bu da planlı olacak, bir şeyi planlayarak, geleceği planlayarak, bu da önünde iki buçuk ayı başlatacak. Çarşamba günü kendi hayatınla ilgili şans kapıyı çalar ama senden bir şey ister birisi. Bu da senden istenecek şeyin planlı olduğunu ama senin de geleceğe dair planlarını da başlatacağın döngüyü yaratacağını gösteriyor çarşamba günü. Bir iki buçuk aylık zincir başlıyor burada. Şimdi bu hafta şanslı bir hafta, çarşamba çok şanslı bir gün senin açından ve burada e, küçük ticari işlerle uğraşanlarınız varsa bununla ilgili böyle önündeki zamanı planladığı enerjileri de başlatıyor olacak. Belki küçük bir işletme kurmayla ilgili durum gelebilir önünüze. Bir de artık partnerlik ilişkisi arıyorsan da evet o geliyor hayatına ve sen geleceği planlamaya başlıyorsun. Partnerin var, eşin var, evlisin. Partnerin senden bir şey isteyecek ama bunu planlı isteyecek, haberin olsun. Bir plan yapıyor olacak kafasında. Perşembe gününe geldiğimizde sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, bir yerin alış satışı, bir evin alış satışı, bir mal mülkle ilgili durum oluşabilirken hayatınla ilgili almış olduğun sorumluluklar gündem olurken burada bir kişinin de sorumluluğunu alma durumu da omuzlarına yükleniyor olacak. Ekstra bir sorumluluk mu artık yoksa tam ayaklarını yere sağlam basacağın bir sorumluluğu alma durumu mu?
Ev taksidine girmek, ev almak, eve yerleşmek, yuva kurmakla ilgili sorumluluklar balıkların sırtına yüklenirken çalışma hayatı ya da eğitim hayatıyla ilgili durumlarda da sorumluluklarınızın üzerinizden iki buçuk ay sonra kalkacağı döngü de başlayacak Perşembe günü. Ve sen iki bin yirmi altının belki de Mayıs ayında diyebilirim ki hayatınla ilgili e, e, Perşembe günü başlattığın bir konuda etap ilerleyecek ve sen iyi ki de bunu başlatmışım diyeceksin. Bu da senin sağlam temelli bir ilişki, sağlam temelli bir hayata, kariyere ya da belki de bir eve geçişine de durumunu getiriyor olacak. Bir yerin satışı olur, gelen para da üstündeki ağırlığı da alır götürür, o ayrı mesele. Cuma gününe geldiğimizde biraz gergin bir gün olacak. Bu gerginliğin sebebi ikili ilişkilerdeki cinsel hayatta yaşanan problemler olabilir. Belki de libido çok fazla olacak ki bazı balıklarda hırs, istek, ego, kıskançlık, baskı buradan yansırken ya da siz ona maruz kalırken doğru ilişkiyi doğru şekilde yaşamak ya da ilişki içerisindeki yıpranıklığı gidermek için bir şans da getirebilir hayat. Kötü seçim yapmamaya gayret gösterin. Bir ilişki zincirinin içerisinde olup da bu ilişki sana buhran yaşatıyor, sancı veriyor ya da bir şekilde acı çekiyorsan, bir eziyetli ilişki ise de o gün o kendini bayağı bir hissettirecek sana. Sen bir baskıda, bir yıpranmada e, kalabilirsin. Bağışıklığı ile ilgili duruma dikkat etmesi lazım balıkların. Cuma günü biraz bağışıklıkla ilgili böyle bir sizi hatırlatacak konular gündeminize gelebilir. Ama sana zarar dokunacak yiyeceği de yeme, içeceği de içme bu arada. Bir de bir şeye çok sahip olmak istiyorsun şu anda. Çok isteklisin, çok heveslisin, çok hırslısın. Evet istiyorsun ama o istediğin şeyin de sana hakim olabileceğini de unutmamalısın. Kendiniz adına kötü kararlar almamaya ve libidonuzu bu kadar yüksekken de bunun vücudunuza verebileceği zararları da göz ardı etmeden hani biraz böyle dizginlenmesi gereken enerjileri de bir dizginlerseniz cuma günü hayrınıza olacaktır. Evet. Cumartesi gününe geldiğimizde şimdi burada biraz e, yeni bir girişimde bulunmam gerekiyor aslında. Farkına vardım ben bir şeyin. Ya bana iyi gelecek olan belki de tedavi yönteminin, bana iyi gelecek olan belki de e, vitaminin, bana iyi gelecek olan belki de bir gözlük modelinin daha iyi bir görüş açısından diyelim ki bunu. Ya da e, sağlıkta bir gelişme yaşanabilir ve keşfedilen bir ilaç. Bir bakmışsınız ki aslında size de iyi gelebilir, insanlığa da iyi gelebilir. Farkındalığının farkına varacaksın. Kendi farkının farkına varacaksın. Spiritüel olarak da kendi farkına varırken bazı balıklar uyanış yaşayacaksınız. Kaçırdığınız fırsat ayağınıza tekrar gelebilir. Bir temeli atma, bir tohum atma fırsatı hayat size getirebilir gibi görünüyor. Bazılarınız da kendi hayatıyla ilgili bir şey deneyeceksin. Ya yeni bir parfüm denersin ya yeni bir içecek denersin. Sıvı bir şey deneyeceksiniz gibi görünüyor kendi hayatınızda. Ya da belki de bilmiyorum ama bir test yapma dolayı olabilir bazılarınızda.
Pazar günü gündüz şans, bolluk, bereket hayatınızda olacak pratik çözümler. Paranın hayatınızdaki çözüm noktaları, bir yerin satışından gelen paranın hayatınızdaki belki de e, pratik olarak çözeceği noktalar, eğitimle ilgili çocuğun okul taksidinin birdenbire çözüme ulaşabilmesi, ödemelerin yapılabilmesi, bir yerin satılıp da belki de onun üç parçaya bölünüp de bir parçasının size verilip de bundan sizin faydalanmanız, bir anlamda e, aile içerisinde akademik kariyerli ya da öğretmen olan birileri varsa ondan aldığınız bir tavsiyenin birdenbire hayatınıza getireceği şans kapısının açıldığı durumlar, hizmet sektöründe onay bekleyen durumlarınızla ilgili onayların tarafınıza gelmesi ya da bir şekilde de şansın o gün çok bariz bir şekilde sizin çözülemeyen konulara ışık tutup da birdenbire çözdüğü, yani çok da para enerjisi de var işin içinde, o konularda çözüme doğru gidiyor hayatınızda bilin ki. Pazar akşamına geldiğimizde Başak enerjileri biraz yansıyacak senin gündemine. Bu da bir detayın mucizeye sebebiyet vermesi olacak hayatında. Bir eski evraktaki yazılı bir detay bir mucizeye sebebiyet verecek bazılarınızda. Eski bir mezuniyet belgesi mucizeye sebebiyet verecek. Yeni bir ekibe katılmana sebebiyet verecek. Yeni bir işe girersen eğer istiyorsan da arşivlerden çıkardığın mezuniyet belgen bir arşiv belge, yani bir belgedeki bir detay da olabilir bu. O ekibe kabul edilmeni sağlayabilir. İşe girebilirsin, çalışıyorsan da o ekip içerisindeki ayrıntıları iyi fark eden biri olarak sen aslında başarıya ulaşmana sebebiyet verip ekip başına getirebilirsin. Ve e, takıntılar konuları gündeme gelecek. Bu kadar takılmama gerek yok aslında. Detaylarla boğulmasam da bildiklerim üzerinden hareket etsem ya da bilgilerimi güncellesem dediğin durumu da hayata getirirken etrafına sana diyor ki dön içine, sor bakalım burada yüreğinde ve istediğin yolda aslında neredesin ve nereye gitmelisin konusunu da şöyle sessiz sessiz içten belki de sorgulattıracak size ama bilin ki bir buçuk aylık kapı da açılıyor ekstradan pazar günü mucize olgular hayatınıza, o işte o detaylar var ya, ayrıntılar, onları bulup yerine böyle puzzle gibi oturtacaksınız ve orada mucizeyi çalıştırıyor olacak hayat sizin adınıza. Evet, alamadığın hakların mı var, gelmeyen mirasın mı var, alamadığın toplu paran mı var ya da belki de verilmeyen hakların var. İşte burada da Yaradan'ın sana bu hakları hediye ettiği hafta diyebiliriz. Alamadığın hak ya doğru yoldan ya dolaylı yoldan bir şekilde hayatına gelir. Alamadığın hakların birinden yardım, destek görerek sana hediye edilebilir başka yerden ya da bir şekilde bir Yardım görebilirsin. Birisi yardım amaçlı bekli, zaten bir maddi kaynağa ihtiyacın varsa bir bakmışsın ki birinden bir maddi kaynaklı destek gelmiş hayatına bir anlamda. Bir de yardımlaşma enerjisi, bağış enerjileri çok. Sen ne kadar verirsen Yaradan daha fazlasını verecek sana. Al ver dengesi ve paylaşımın çok önemli olduğu bir durum var. Çocuk sevindirin, ihtiyacı olanlara yardım edin, verebildiğiniz yani küçük miktarda olsa hiç fark etmez ama bağış yapmak ve gönülden yapmak menfaatsiz şekilde, yok işte bana dua et bunun karşılığında gibi demeden de yapılan menfaatsiz iyiliklerin karşılığını çok kat kat alacağınız bir hafta olacak sizin adınıza. Daha böyle e, maddi ek kaynakların hayatınıza akması, çocuk yardımı almak, çocuk yardımı dağıtmak gibi konular da hayatlarınıza gelecek bu hafta itibariyle. Bakalım sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar aralığın ikinci haftasında nelere dikkat etmeli ya da ne yapmalılar? sekiz on dört Aralık haftasında. Evet, bazı şeylerin tozu alınmalı belki de hayatta. Bulamadığın evrağı belki de öyle bulursun hayatında. Bir bakmışsın bir kitabın arasından çıkmış ya da hayatın tozlu sayfaları diyelim senin adına. Çok mu paslandın bazı konularda? Tozunu atacaksın o durumların. Temizlik yapılması zamanı hayatının içinde. Belki de gitmesi gereken gitmeli, kalması gereken kalmalı ve hayatındaki fazlalıklardan da kurtulma zamanı. Ama tozlu sayfalar ve tozlu rafların karışacağı, bazı şeylerin tozunu attıracağınız da ve ayrıca da tam da temizlik haftası diyebiliriz sizin adınıza sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bir şekilde kendi hayatınızdaki paslanmış olan duygu düşünceleri bile temizleyebilir. Ayrıca bu evinin ve hayatınla ilgili olarak da olabilir. Bu temizlik içerisine de girebilirsin ama bir şekilde artık temizlenmesi gerekiyor bazı konuların, netleşmesi gerekiyor. Bu kadar tozlu olmamalı hayatın sayfaları senin açından da. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı videolarıma bırakmayı, YouTube'da hype özelliğinize çıktığında göndermeyi ve burçtaşlarınızla da kanalıma videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Abone olanlar videolara daha erken erişiyorlar, bunu biliyorsunuz. Evet, yeni gelenler de şimdi öğreniyorlar. Ezberledik, biliyoruz ve tekrarlıyoruz. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.